Arkadaşlar merhabalar. 2024 TYT sınavında çıkmış üçgende benzerlik sorusu var önümüzde. İlkay bir dağın yamacına tırmanırken kullandığı farklı renklerdeki 3 halattan siyah ve mavi olanların bir ucunu zeminde aynı noktaya, diğer uçlarını yamacın farklı noktalarına sabitlemiştir. Kırmızı halatın bir ucunu mavi halatı yamacıya sabitlediği noktaya, diğer ucunu ise siyah halatın üzerindeki bir noktaya, siyah halatın doğrusallığını bozmayacak biçimde şekildeki gibi sabitlemiştir. Bayağı bir tatava okudu ama haberiniz olsun. Zaten söylediği cümlelerin hepsi burada şekilde çok net gözüküyor, haberiniz olsun. Kırmızı halatın bir ucunun siyah halat üzerinde sabitlendiği noktanın siyah halatın uçlarına olan uzaklıkları şekilde verilmiştir diyor. Yani şuradaki 80 ve 45'i kastetmiş arkadaşlar. Siyah ve mavi halat arasındaki açı kırmızı halat ile yamaç arasındaki dar açı eşittir. Şuradaki noktayla bakın açı eşit açıları da göstermiş bize. İşte buna göre siyah ve mavi halatların yamaca sabitlendiği diyor. Bakınız yamaca sabitlendiği noktalar şunlar. Bu arasındaki uzaklıkları kaç metre olduğunu soruyor. Arkadaşlar çok çok klasik bir soruyu burada çok uzun uzun bir senaryonun içine gömmüş. Ama aslında olay tamamen açı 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 benzerliğine geliyor, haberiniz olsun. Peki nasıl geliyor? Hemen görmeye çalışalım. Bir kere şu noktalar zaten aynı kalmış. Şuradaki küçük üçgende bakınız şöyle net belirteyim. Şu açı, bakınız şuradaki açı aynı zamanda büyük üçgene de aittir. Yani ortak açı kullanıyorlar. Ayrıca şuradaki açımızda bakınız bunu da çift çizgiyle göstereyim küçük üçgende. Büyük üçgende şu açıyla eş olmak durumunda kalıyor. Çünkü bakın bu açılar da eşti. Dolayısıyla şuradaki küçük üçgenimiz buradaki büyük üçgenle benzer üçgen oluyor. Bizden istediği şey de şuradaki x uzunluğu diyebiliriz. Benzerlik kuracağız. Kurarken de tabii ki o noktalara göre kuracağız. Yani mesela şuradaki çift çizgili açının karşısında x varsa büyük üçgende çift çizgilinin karşısında 80 artı 45 yani 125 var diyeceğiz. Eşittir. Yine burada küçük üçgende noktanın karşısında 45 gelmişse büyük üçgendeki noktanın karşısına hop bakıyorsunuz x gelmiş. İçler dışlar çarpımı yapalım. X kare eşittir 45 çarpı 125 yapıyor. Burada dikkat ederseniz bir tam kareli sayı çıkacak. 9 kere 5 45. Bakın şuraya 3'ün karesi çarpı 5 koymuş olayım. 9 45 yerine. 125 yerine de 5'in kübünü yazarsam bakın burada kuvvetleri topladım. Orada tabanlar aynı. 5 üzeri 4 yapacaktır. O da 5'in karesinin karesi yani 3'ün karesi ne olacaktır? Bakın 5'in karesinin karesi diye düşünürseniz şunu 25'in karesi olacak. Dolayısıyla kuvvetler ortak ve arada çarpma olduğu için de tabanları çarpabilirsiniz. 3 kere 25 75'in karesi. Bakın neydi o? X kareydi. Yani dolayısıyla x uzunluğumuz 75 metre oluyor. Doğru cevabımız Denizli.